Taksim'de toptancıda çalışan bir abimiz vardı. Hani bu piyasayı çok iyi bildiğini falan, buz işinde çok iyi para olduğunu falan söyledi. Hani benim param yok ama gelin bu işi beraber yapalım dedi. Tamam dedik. Hani biz de sermaye koyarız, beraber koştururuz. Hani o güne kadar bana deselerdi ya buz imalat yapan insanlar var, gülerdim veya buzdan para kazanan insanlar var. Ya dedim ki o nasıl bir meslek? Hani bu mesleği seçmeden önce arkeoloğum, arkeoloji mezunuyum üniversiteden. iki bin yedide İstanbul'a geldim. Hiç bu konuda bilgimiz yoktu. Deneme yanılma yöntemiyle dört yıl beş yıldır artık bu işi hani oturtmuş olduk. Yani hani arkeolojiyle uğraşmak, bilimle, sanatla, kültürle uğraşmak isterdim ama ha, Türkiye'de bunun gerçekliği yok. Kültüre, sanata, bilime pek önem verilmediğinden dolayı Kültür Bakanlığı da çok e, arkeolog almadığından kaynaklı hani bu alanda mesleğimizi icra edecek bir alan yok. Ha, Türkiye'de işte dediğim gibi ne yapmak zorundasınız? Yaşamak zorundasınız. İşinizi, yaşamınızı idame ettirmek zorundasınız. Ha, ben de bir şekilde yaşamımı buradan kazanmaya çalışıyorum. Böyle şey yapmaya, ayakta durmaya çalışıyorum. Ha, ben tarihe çok meraklı bir insan olduğumdan dolayı tarih, kültüre, bilime, sanata bu anlamıyla arkeoloji ve antropolojiye özel bir e, ilgim var. Severek, isteyerek yap, şey yaptığım, okuduğum bir alan. İnsanlar nasıl dünyaya geldi, nasıl var oldu, nasıl evrimleştiler, yerleşik yaşama geçerken neler yaşadılar. Bu anlamda bu topraklarda bunların çok izleri var. Mesela ben arkeoloğum deyince abi sende işte altın arama aletin var mı, define şeyi var, haritası var mı? E abi bizim köyde bir şey taş bulmuşlar, üstüne bir kaplumbağa çizmişler taştan. Abi bu definenin nerede olduğunu mu işaret ediyor? Bunu ciddi ciddi soran adamlar var. Yani ilginç ilginç şeyler karşıma geliyor. Adam mühendislikten mezun olmuş, öğretmenlikten mezun olmuş, ne bileyim farklı alanlardan mezun olmuş, e, atanamamış insanlar var. Mesela e, bir mekanda çalışan, aşçılık yapan ve mezelerini yapan bir kadın arkadaş arkeolog, Ankara Dil Tarih Coğrafya mezunu, aynı zamanda yüksek lisans yapıyor mesela. Bir tane antropoloji mezunu arkadaş var, yine garsonluk yapıyor. Farklı alanlardan, edebiyattan mezun olan var, bir adam geliyor burada garsonluk yapıyor. Hani bu işten yapmaktan memnun musun diye sorarsan hayır memnun değilim ama Türkiye'de dediğim gibi yaşamak zorundasınız. Para kazanmak zorundasınız, yaşamınızı idame ettirmek zorundasınız. İşte uğraşıyoruz, bakalım hep beraber göreceğiz yaşam bizi nereye götüreceğini.